Arkadaşlar hepinize selam saygılar olsun. Milli takımımıza başarılar diyorum. İnşallah kazanacağız. Ben öyle inanıyorum. Grup G ile başlıyorum arkadaşlar. İlk maç Cebeli Tarık Letonya. Bu maçı fazla uzatmayacağım. iki artı bir buçuk üst bir kırk bir oran ideal oyundur. iki artı iki buçuk üst bir yetmiş beş denenir ve oynanır. İyi oranlar, fena oranlar değil bence bu maç için. Ayrıca en son tercih e, dileyen arkadaşlar için ilk yarı iki sunuyorum. Size bırakıyorum arkadaşlar. Diğer taraftan bizim maça geçiyorum. Geçen maç aslında canım sıkkındı, böyle pek maçı yorumlamak istemedim. Kolay da maçtı Cebeli Tarık maçı. Ama her şeyi Norveç ve Hollanda'nın eline bırakmıştık ipleri. Tat tuz yoktu dolayısıyla. Şimdi birazcık olsun ipler bizim elimizde. Ve Karadağ'ı yenebiliriz. Son maç artık e, bu seviyelerde hataya yer yok. Karadağ hedefini tamamladı ve çıkamadı. Biz hedefli bir takımız şu anda. Dolayısıyla kazanacağımıza inanıyorum. Kolay olmaz elbette ama böyle maçları sevdiğimizi hepimiz biliyoruz. Ee, İnşallah kazanacağız arkadaşlar. Ben inanıyorum. Bu noktada artık hata yapmayız. Ee, Türkiye'miz iki olur, bir buçuk üst bence yazılır. bir yetmiş sekiz oran. Umuyorum gol yemeden bir buçuk üst yapar kazanırız. Gol yersek işleri zora sokarız. Öyle görünüyor. iki artı iki buçuk üstte gol yiyebileceğimizi düşünerekten sunuyorum. O da iki yirmi sekiz oran arkadaşlar. İnşallah ters bir şeye denk gelmez. iki bin yirmi iki Katar'a gideriz. Öyle düşünüyorum. Diğer maç Hollanda-Norveç. Geçen maç iki takım da sağ olsunlar. Berabere kaldılar. İyi oldu bizler için. Bugün müthiş bir atmosfer olur herhalde Hollanda'da. Norveç de oradan çıkamaz diye düşünüyorum. Ee, artık Ali Cengiz oyununda bir manası kalmadı. Daha öncesi vardı puan farkları sebepli. Ama ikisi de puan kaybedince artık çarpışsınlar bakalım diyeceğiz. <clears throat> İlk etapta bir ve bir buçuk üst bir kırk iki oran arkadaşlar. Diğer taraftan bir artı iki buçuk üst bir yetmiş bir oran. Bence Hollanda artık kazanır. Paçayı kurtarır. Biz kazanırız, çıkarız. Öyle bakıyorum. Norveç son maç kazanamayınca Letonya karşısında ayağına sıktı. İyi de oldu. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu gruba e, taraf bahisleriyle birlikte gol sunuyorum. O şekilde de olması muhtemel maçlar. Bu grubu geçiyorum arkadaşlar.
E grubu Çekya, Estonya. Bu grupta arkadaşlar aslında iş bitmiş durumda gibi görünse de kritik maçlar bunlar. Belçika sadece görevini tamamladı. Katar yolunu tuttu. Çekler ve Galler on dört on birer puandalar. Çeklerin averaj ile kazanıp üç puan alması gereken bir maç. Çünkü Galler'in Belçika ile hedefini tamamlamış. Belçika ile evinde oynayacağı maç beraberlik yeti on beşe on dört puan şeklinde bitebilir grup beraberlik durumunda. Galler de e, hedefini tamamlamış ve bu sene artık gruplarda gol falan yemeye başlayan Belçika'ya karşı gol bulabilir. Öyle duruyor maç. E, K G artı bir buçuk üst goller denenebilir. Ama ben e, sistem kuponlarını arkadaşlar Galler'in yenilmeyeceği ve iki doksan beş oranla maçı berabere bitirebileceği görüşündeyim. Kendim de sistem kuponumda öyle değerlendirip <laughs> yazacağım. Umuyorum yanılmam. Ee, Belçika kazanırsa Galler averaja bakacak. Dolayısıyla çok ciddiye almak zorunda olduğu bir maç. Kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Bu şey, bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Diğer maç Çekya Estonya. Çeklerin e, gollü galip gelmesi lazım arkadaşlar. Bu anlamda ilk yarı bir buçuk üst bir seksen sekiz oran bence makul. Gayet iyi oran. iki gol çıkartabilir Çekya tek başına takım olarak. Buna da mecbur aslında. Hani ilk yarıdan işi bitirip ikinci yarı birkaç gol daha atarsa averajını arttıracak. Böyle bir durumu söz konusu. O yüzden ilk yarıdan baskılı oyuna asılan bir Çekya izleriz. İlk yarı bir buçuk üst bir seksen sekiz oran arkadaşlar. Bu şekilde sunuyorum. D grubu arkadaşlar. Bosna Hersek, Ukrayna. Bu grupta Finlandiya arkadaşlar Bosna Hersek'i yenince potaya girmiş oldu tamamen. Şimdi de kapıştı. Şimdi de hedefsiz kaldı Bosna Hersek. Finlandiya ve Ukrayna dokuz on bir puandalar. Bosna Hersek Ukrayna maçı bana zor geldi arkadaşlar. Yani enteresan bir durum var burada. Ukrayna yedi maç yapıyor. altı tanesini beraberlik yapıp dokuz puan alıyor. Son maçında da e, kazanıp dokuz puan oluyor. Yani Böyle bir ikincilik şansı, e, Katar'a gitme yolunda böyle bir takım daha yok. Kolayca kazanır demenin zor olduğu bir maç. Fakat hedefli ve hedefsiz takım psikolojisi var burada. Bosna Hersek'in hiçbir hedef kalmadı. Prestij için çıkıyor. E geçen de gördük Finlandiya maçında Finlandiya çok kötüydü. Kırmızı kart gördü, on kişi kaldı. Ona rağmen üç bir maç verdiler. Kontratak futbolu oynamıştı o gün Finlandiya. Bugün Bosna Hersek elbette evindeki üç dört maçı e, kupalarda, elemelerde kaybetmeye çıkmayacaktır. Kolay olmayacak mutlaka Ukrayna için. Oranlar bazında da maç sonucu iki bir elli dokuz açılmış arkadaşlar. Denenebilir. Ukrayna'nın sonuçta hedef var. Kazandığı vakit on iki puan olacak. E, Finlandiya sonuçta bildiğiniz gibi Fransa ile oynuyor. Sonuna kadar şansını doksan dakika zorlayacaktır Ukrayna. Böyle bakıyorum. E, bir elli dokuzdan evet iki denenir arkadaşlar. Ben diğer taraftan şöyle düşünüyorum bu maçı. iki üç gol aralığında bir yetmiş dokuz orandan bitebileceği de görüşündeyim. Tabii ilk tercih bir elli dokuzdan iki artı bir buçuk üst Ukrayna galibiyeti. Bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Finlandiya Fransa maçına geçiyorum. Finlandiya Bosna'yı deplasmanda on kişi kalmasına rağmen üç bir yenince bu hale almış oldu grup arkadaşlar. Şanslarını buraya taşıdılar. iki bin yirmi ikiyi garantileyen karşılarında dev Fransa var. Burada Finlandiya'nın şöyle bir şansı olur mu diye bakıyorum. Rotasyona gider mi Fransa acaba? Gitse de ne olursa olsun Fransa <clears throat> her türlü kazanmaya müsait bir takım. Ee, büyük ihtimalle Mbappe'yi, Griezmann'ı falan kesmez herhalde. Öyle de bakıyorum. Bunlar da oynarsa <clears throat> Fransa elbette kazanır arkadaşlar. Finlandiya ne kadar şu an on bir puanda artık son şans, son dakikası olsa da çok ciddi büyük bir kalite farkı var ortada. Değerli olan burada Fransa'nın kazanıp kazanmamak istemesi. E, Kazakistan'a sekiz tane atmış gelmiş. Katar'ı garantilemiş. Keyifli bir Fransa var karşısında Finlandiya'nın. Bu anlamda Fransa isterse Finlandiya'yı yener. Gollü de yenebilir. Elbette Finlandiya direnecektir ama nereye kadar öyle de bakmak lazım. Sonuç olarak arkadaşlar maç iki ve bir buçuk üste taşınır. Maçın berabere biteceğini belki muhtemel görebiliriz ama sonuçta bir Finlandiya galibiyeti çıkmaz buradan.
iki ve bir buçuk üst bence ideal. Başka da ne yazıl-, yazılabilir? Hani iki ya da iki buçuk üst yazılır gibi görünüyor. Ya da dümdüz arkadaşlar iç taraf bahisine bulaşmadan size uygun oranlardan, ki iki buçuk üst oranı gayet iyi şu anda, düşmemiş bir yetmiş sekizlerde muhtemel olabilir. Bu şekilde arkadaşlar böyle tutuyorum. Çok farklı senaryolara da girmeye gerek yok. Son maçlar, son doksan dakikalar. Sonuç olarak milli takımımız en değerlisi arkadaşlar bugün. Bugün günlerden milli takım diyoruz. Başarılar diyorum. İnşallah Katar'a iki bin yirmi ikiye gideceğiz. Milli takımımıza bu yakışır. Başarılar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar. Bol şans olsun.